...kısa bir aradan sonra güzel canlar... ...tekrar birlikteyiz... ...kaldığımız yerden... Evet, devam ediyoruz Seydel Dedem... Ee, ...şunu söyleyeyim demin... ...Alevi toplumunun niye camiye gitmediğini... E, ...ve bunun tarihsel... ...yapısıyla ve bugünkü koşullarıyla... ...anlatacağımızı dile getirmiştik... ...ve başlamıştık kısa bir reklamdan evet. sonra... ...Seydel Dedem... ...güzel canlar... ...Hazreti Peygamber... ...Mescid-i Kuba ve Mescid-i Nebeviye... ...yapmadan önce... Nerede ibadet ediyordu? Burası çok önemli. Nerede mi? Evlerde ibadet ediyordu. Evlerde ibadetin gereklerini, salatını, duasını, niyazını evlerde gerçekleştiriyordu. Bakıyoruz. Hazreti Peygamber döneminde ne alevilik ne sülülük diye bir olgu yok. Yok. Ta Keremler Sultan Ali El Murtaza'ya kadar da bu süreç aksamalara rağmen bir birliktelik devam ediyor. Ama 661 tarihinde Muaviye'nin saltanatının başlamasıyla artık Alevi toplumu Muaviye'nin ve Muaviye'nin hükmünde olan mescitlere gitmemeye başlamıştır. Neden? Çünkü Muaviye'nin emriyle bütün mescitlerde Hazreti Ali'ye sep edilmiştir. Yani küfür edilmiştir. Kötü sözler söylenmiştir. Siz sizin inancınızın başı, inancınızın şahı, inancınızın pirine hakaret elde edildiği yere gider ibadet edebilir misiniz? Onun mescitlerinde ona karşı gelenlerin de başlarını kesip minarelere asmışlardır. İslam'da minare olmamasına rağmen minarenin icadı da muaviyedir ve Muaviye'nin şu anda yapmış olduğu bu bid'atlar sanki İslam'da evet. Hazreti Peygamberin geçirmiş olduğu şartlar ve gerekler gibi gösteriliyor. İşte Seydel dedem bu konuda bize çok büyük görevler düşüyor. Biz Muaviye'nin ve diğerlerin getirmiş olduğu bid'atları asla kabul etmeyeceğiz. İşte Alevi'nin kesin çizgilerinin Diğer Sünni aleminden ayrılma noktaları işte buralardır. Ve Alevi toplumu Ali'ye, Ehlibeyt'e gönül verenler evlere çıkıyorlar, evlerde ibadet yapmaya başlıyorlar ve o süreç içerisinde Rafizi terk eden ve Muhammed Ali'yi sevenlere katliam emirleri veriliyor. İbadet ettikleri evler basılıyor. Bu Anadolu'da olan bir süreç değil. Bu süreç Emevilerle başlayıp Bugüne kadar gelen bir süreç. İşte bu tarihsel ayrımları ve ayrılıkları bizim çok iyi bilmemiz lazım. Bunun sebebi ne? Şimdi biz bir yerleri kaşımak için mi bunları anlatıyoruz? Gerçekten toplumun tarihsel bilgileri öğrenip bilinçlenmesi için mi anlatıyoruz. Burayı da toplumumuzun çok iyi bir şekilde algılaması gerekiyor. Bu noktada bakıyoruz. Kur'an'da İslam toplumunun ibadet mekanı mescit. Sünni kardeşlerimizin meşcidi camileridir. Alevi toplumunun meşcitleri de cemevleridir. Peki bakıyoruz. Gerçekten Hazreti Peygamberin Mescid-i yapmış olduğu, gerçekleştirmiş olduğu ibadetinden tutun sosyal olaylara kadar hangisi uygun? Hazreti Peygamber Mescid-i Nebevi'de ibadet eder miydi? Ederdi. ederdi. Yoksulları barındır mıydı? Evet. Mescidi nebeviyede kadın erkek birlikte mi ibadet ederdi yoksa ayrı ederlerdi? Beraber. Beraberdiler. Bu ayrılıklar Hazreti Peygamber'den sonra başladı. Haç konusuna gelince bunu çok detayına gireceğiz. Bireyim, zaten İslam sadece erkeğe inmemiştir. İnanan tüm insanlar inmiştir. O yüzden ayrım ayrım olmaması mümin lazım. Mümin erkekler ve mümin Mümün kadınlar de. diyor bu noktada Seyyid Ali Dedem. Evet. Şimdi toplumsal bilinçlenme cidi nebeviyede gerçekleştiriliyor muydu Evet gerçekleştiriyordu fakir ve kimsesizler barındırılıyordu asapı sofa bunun en güzel örneği Peki lokmalar dağıtılıyor muydu dağıtılıyordu toplum sosyalleşiyor muydu sosyalleşiyordu şimdi Seydel dede bakıyoruz Cem evlerinde cenaze kalkıyor mu? Kalkıyor. İbadet oluyor mu? Ediliyor. Lokmalar dağıtılıyor, dağıtılıyor. mu? Dağıtılıyor. Toplumun sosyalleşmesi, sosyal ve kültürel anlamda bilinçlenmesi için eğitim çalışmaları yapılıyor mu? Evet yapılıyor. Hazreti Peygamber'in Meşcid-i Nebeviyesine uyuyor mu, uymuyor mu? Tabii ki uyuyor dedem yani anlattıklarınızla. Hazreti Peygamber'in Meşcid-i Nebeviyesine Uyan bir yere mi gideceğiz? Yoksa bunların yapılmadı, sadece ibadetin yapıldığı bir yere mi gideceğiz? Biz Hazreti Peygamber'den onun öğretisinden ne aldıysak onu yapmamız gerekmiyor mu? Tabii ki. Çok güzel. Şimdi bu noktada biraz daha bunu genişletmemiz lazım. Seyda şey şey, bir şey söyleyebilir miyim? Tabii. Dedem. Şimdi Sünni kardeşlerimiz daha doğrusu Alevi canlı, hani Alevilerin camiye gitme, gitmiş sebebini Hazreti Ali'nin camiden öldü, öldürüldüğünü söyleyerek ona dayandırarak dile getiriyorlar. Hı hı. Şimdi Seydal dedem Hazreti Ali bir defa camide ve mescitte şehit edilmedi. Bunu bugün Alevi toplumuna diyorlar ki Hazreti Ali bak mescide ve camiye yani, gidiyoruz. Siz niye gitmiyorsunuz? Bu Alevi toplumunu sunnileştirmek için İncil Ya oyun. Hazreti Ali gidiyordu bak siz gitmiyorsunuz. Hazreti Ali yemek yerken şehit olsaydı biz yemek yemeyecek miydik? Duş alırken, banyo alırken şehit olsaydı biz duş almayacak mıydık? Bakın bunlar çok küçük mantık oyunları. Alevi toplumunun kafasını bulandırmak için Alevi toplumunu asimile etmek için Çok ince oyunlar Bunu çok iyi bilmek İşin lazım Seydel Dedem Şunu söyleyeyim Şunu söyleyeyim Seydel Dedem Alevi toplumu Şunu iyi bilmeli ki Keremler Sultanı Ali El Murtaza Mescitte veya camide Şehit edilmedi Kapısının önünde üç kişinin saldırısına uğramıştır. Mülcemin kılıç Zeydi. darbesinin alana gelin Zehirli kılıç darbesinin Peki alına gelmesiyle evinde Ramazan'ın 19'unda yara almıştır. 21'inde şehit olmuştur. Ve Alevi toplumu da Keremler Sultan Ali El Murteza'nın şehit olmasından dolayı Ramazan ayında 21'inden sonra matem orucu tutmuştur. Matem orucu. Onun için toplumumuzu bu konuda bizim net bir şekilde Seyda Elde'den bilinçlendirmemiz gerekiyor. Şimdi gelelim cami ile cemevi arasındaki farklılıklar ve alevi toplumunun camiye gitmemesinin temel unsurları. Bir alevi toplumu Kur'an-ı Kerim'in Bakara suresinin 58. ayetine dayanarak kapıdan secde ederek girer mi girmez mi? Secde ederek girer dedin. Şöyle demiştik girin şu kente ora diledi, orada dilediğiniz yerde bol bol yiyin. Bakın cemlere lokma geliyor doğru mu? Rızık veriliyor. Kapıdan secde ederek girin ve affet bizi deyin ki hatalarınızı bağışlayalım. Alevi toplumu mescitlerin kapısına girerken önce secde ederler. Evet. Bugün caminin kapısından secde ederek girilmediği bir olay var mı? Yok. Yok. Şim şunu söyleyelim. Caminin cami içerisinde ibadeti gerçekleştiren kişi pir midir, rehber midir, müşüt midir, hoca mıdır? Hocadır tabii ki. Hocadır. Saygımız var. Neden? Sünni toplumunun inansal gereksinimlerini onlara öğreterek ibadet yaptırıyor. Bir, pirin, rehberin ve mürşidin olmadığı yerde biz ibadet eder miyiz? Peki neden? Bunun bir nedeni olmalı. Sebebi ne? Biz ancak ehli beyt soyunun imamlık yerde imamlık yaptığı yerde ancak ibadet yapar. Çünkü Alevi toplumun temel ilkesi bu. Hilafet meselesinde imamet olayında temel hedef Ehli Beyt ve onun soyundan o gelen 12 imamlar ve onun soyundan gelen temiz seyitlerinin karşısında cemal cemal ibadet yapar. Biz Sunni ahkamıyla yetiştirilmiş bir caminin camide bir hocanın arkasında biz ibadet etmeyiz. ...haklılıklarımızı bilmemiz gerekiyor... ...bakıyoruz Seydel Dedem... ...camiye lokmayla gidiliyor mu? Maalesef. Ama biz lokmayla <laughs> gidiyoruz... ...soruyoruz... <laughs> ...camiye kadın erkek ibadet ediliyor mu? Yapılmıyor... ...ama Hz. Muhammed döneminde yapılıyordu... <laughs> ...biz Alevi toplumu olarak... ...kadın erkekli ...ibadete yapmıyor muyuz? Bacı kardeş... ...zıttıkların nötr olduğu yerdir burası... ...artık orada kadın yoktur... ...artık orada... Erkek yoktur. Ne vardır? Ruh, can vardır. Can ne demek kardeş? Hı. Onun için o kapıdan girdiğinizden itibaren nefsin bütün arzu ve isteklerini kırmak zorundasınız. Peki camide 12 hizmet var mı? Maalesef. Peki 12 hizmetin olmadığı bir yerde Alevi toplumu nasıl ibadet yapabilir? Zakir var mı? Yok. Peki camide resim var mı? İmamlarımızı sembolik olarak temsil eden Resimler mevcut mu? Maalesef. Bakın o zaman birileri bizi camiye çağırmasın. Hem de devlet erkanı bunu söylüyor. Alevilere elbise, yeni bir elbise hazırlıyoruz. O şey sen giy. Hatta sen mi? inandığın yere git. Ama biz Alevileri senin ahkamına, senin iştahına, senin yorumuna çağırma. Biz nasıl ibadet etmemiz gerektiğini biliyoruz. Biz bu ibadeti Muhammed Mustafa'dan öğrendik. Bu bir ibadeti Ali el Murtaza'dan öğrendik. Ve bu ibadetin koşullarını Kur'an'ın ayetlerinden öğrendik. Onun için birileri bizi sünnileştirmek için kendi mekanlarına hiç çağırmasın Seydel dedim. Biz saygılıyız. Allah ibadetlerini dergah izzetinde kabul eylesin. Bu konuda hiç kimseye söyleyecek hiçbir sözümüz yok Seydel dedi. Soruyoruz. Camide hoca ...toplumdan rızalık alıyor mu? Maalesef. Peki şunu söyleyeyim. Alevi toplumu rızalığın alınmadığı yerde... ...Seydal Dedem... ...hiçbir şekilde ibadet eder mi? Maalesef. Peki şunu söyleyeyim. Rızalığın amacı ne? İbadette rızalığın amacı ne? Barışık bir toplum mu yaratmak? Şart. İslam dini zaten o. İslam'ın koşulu barışık bir toplum evet. yaratmak. Bakın Alevi toplumu asırlarca mahkeme olayını kadılara, müftülere taşıdı mı? Taşımadı. Nerede çözdü? Kendi Cem Erkan'ında. Erkan'da. Pir karşısında, Erenler Meydanı'nda çözüldü. Peki camide hiç dava görüldüğünü, sorunların çözüldüğünü gördünüz mü? Ama bakın burası beni ifade etmiyor ki. İfade etmeyen bir yere benim gitmemin mümkünatı yok ki. Kur'an'da cami diye bir kavram yok. Benim mescidim Cemevi. Ve benim pirim var, rehberim var, mürşidim var, zakirim var, 12 hizmetlim var. Artı Cem'e başlamadan önce çok önemli bir olay var. Rızalık meselesi. Ne diyor? Ey sükuna kavuşmuş benlik. Fecir suresi. 27. ayet. Dön Rabbine razı etmiş ve razı edilmiş olarak. Gir kullarımın arasına, gir cennetime. Şimdi Seyid dedem soruyoruz. Rızalın olmadığı bir yerde ibadet etmenin mümkünatı var. Maalesef. Mi? Hazreti İsa'nın çok güzel bir sözü var. Kurbanını alıp sunağa gelmişsin. Ama kardeşinle küsürüsün. Git kardeşinle barış, sonra gel, kurbanını sunakta sun. Allah'ın karşısına ibadete gidiyorsun, kulak yemişsin, yanlış yapmışsın, kusur etmişsin, gıybet etmişsin, gıybet etmişsin. Ondan sonra gelmişsin, ben ibadet ediyorum. Git, özür dile. Git, özünü dara çek git arın, git temizlen, gel ondan sonra Rab de ki hatalarım ve günahlarımla hesaplaştım.